Marmaris İskandinav Pazarı çalışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Bu yaşanan krizler sonrası nasıl daha iyi gelebiliriz anlamında böyle bir toplantı organize edilmiş durumda. Bakıldığında Marmaris özellikle son 10-15 yıllık periyot içerisinde ağırlıklı tek pazara mahkum olmuş durumda ve bunun da olumsuzluklarını maalesef ki dediğim gibi 2 yılda krizlerin de etkisiyle birlikte hep birlikte yaşadık. Bu anlamda alternatif pazarlardaki payımızı artırmak için bu çalışmayı ben oldukça önemli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Bakıldığında 90'lı yıllarda özellikle İskandinav pazarından Marmaris'in payı oldukça daha iyi durumdaydı. Ancak en başında öz eleştiriyi yapmaya da ihtiyacımız var. Neticede bu pazar kaybındaki gerekçeleri değerlendirecek olursak ağırlıkta bizlerin yaptığı yanlışlar, eksiklikler, hatalar söz konusu. Dolayısıyla bundan hep birlikte biz ders çıkarttığımızı değerlendirmek durumundayız. Bununla birlikte dediğim gibi son 2,5 yıldır görevdeyiz. Öncesine baktığımızda Marmaris'in yerel dinamikleri arasında da maalesef bir dönem dönem uyumsuzluk söz konusu idi. Ancak ben kendimle alakalı gerek seçim kampanyası dönemi gerekse seçildikten sonra, yani göreve başladıktan sonra da bu konuya da oldukça önem verdiğimi ifade etmek istiyorum. Nedir yerel dinamiklerimiz? Başta Marmaris Belediyesi olmak üzere <clears throat> sektörün diğer temsilcileri, paydaşları, yani başta odalarımız ve derneklerimiz olmak üzere biz bu anlamda oldukça mesafe kat ettiğimizi dile getirebilirim. Dediğim gibi burada biz günlük kısır çekişmelere mahkum etmeden bu kentin daha sağlıklı gelişimi, daha ileriye taşınması yönünde çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Sezonu uzatma yönünde pandemi öncesinde başlattığımız çalışmalarda karşılaştığımız en büyük şikayetlerden biri şuydu. Biz buraya misafiri getiriyoruz ancak burası tabiri caizse bir şantiye görüntüsünde oluyor. İster istemez gelen misafirlerden bu anlamda çok ciddi olumsuz geri dönüşler oluyor yönündeydi. Ben de bu pandemi süreci haricinde tüm programlamamı sizlerin operasyonu başlatacağı takvime göre belirleyeceğimi dile getiriyorum. Bu konuda da ısrarcıyız. Özellikle gelen misafirlerin daha yoğun olduğu bölgelerde elbette lokal bazlı anlık tamirat dışarısında hiçbir şekilde yol, kaldırım, park vesaire çalışmasını göz önünde tutmayacağız. Tekrar ben hepinize katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umuyorum ki çok başarılı bir çalışmayı bugün hep birlikte gerçekleştireceğiz ve bunun somut verilerini de En kısa sürede hep birlikte alacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Marmaris Ege ile Akdeniz'in tam kesiştiği noktada konumlanan dünyanın incisi. 964 kilometre kareye yayılan Marmaris, 450 kilometre kıyı uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun kıyı şeridine sahip Muğla ilinin %30'unu oluşturmakta. Tarihi ve arkeolojik miras anlamında oldukça zengin olan Marmaris, toplam 16 antik kente ev sahipliği yapmakta. Karya uygarlığının en önemli liman kenti olan Amos, Marmaris merkeze 25 kilometre mesafede olup Turunç ve Kumluk arasında yer alan tepede konumlanmış durumda. 2011 yılında çevre düzenlemesi yapılarak ziyarete uygun hale getirilen antik kentte 2020 yılı itibariyle belediyemizin ve Marmaris Ticaret Odası'nın sponsorluğunda kazı çalışmaları başlamış durumda. Geçtiğimiz yıl itibariyle nekropol alanı bu yılda Athena Tapınağı gün yüzüne çıkarılmış durumda ve kazı çalışmaları an itibariyle de devam etmekte. İnşallah sanat etkinliklerine de ev sahipliği yapabilmesi konusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bir diğer antik kentimiz bu sene yüzey araştırması, arkeolojik yüzey araştırmasına başladığımız yine belediyemizin ve Ticaret Odamızın sponsorluğunda Phoenix Antik Kenti Marmaris'e 45 kilometre uzaklıkta olan Taşlıca köyünde bulunuyor. Kısmen ayakta olan sur duvarları bize Helenistik dönemi işaret ediyor.
Evet arkadaşlar, aslında Marmaris'imiz doğasıyla, tarihiyle, kültürü, deniz, macera turizmiyle, gastronomisi, eğlence, dinlencesi, ekoturizmi, sağlık turizmi, kaplıca turizmi, kaplıca ve termal turizmiyle çok yönlü birçok şey ihtiva ediyor. Geçmiş yıllarda başkanlarımızın da söylediği gibi bugünkü toplantımızın amacı olan İskandinav pazarının ilk 3 hatta 6 yıl öncesine kadar ilk 5 ülkede olan sayı ne yazık ki bugün artık ilk tekler listesinde bile değil. Her şeyimiz var. Helvayı karacak bütün malzemeler var. Ama neden İskandinav pazarını biz kaybettik ya da kaybetmek üzereyiz? Tekrar kazanmak, geçmişte tercih edilen birinci destinasyon olma özelliğini olan Marmaris'e tekrar bu pazarı canlandırmak için neler gerekiyordu, neleri eksik yaptık, neler yanlış gitti? Bu konuda da değerlendirmelerde bulunmak istiyoruz.
Alanya bölgesi başta olmak üzere 6 Haziran'dan itibaren biz operasyon yaptık. Çok da başarılı bir operasyon oldu. İsveç öncelikle açtı, arkasından Danimarka devreye girdi.
Mix Travel İskandinav olarak elimizi taşımın altına koyup Marmaris'te şube açmaya karar verdik. Sizinle beraberiz.
Now, I have some keywords for bringing Scandinavian tourists to Marmaris. Safety, hotel products, new trends, and different focuses. People that come here to Marmaris, they become like ambassadors, because then they come home and they tell, it's good. And we need these ambassadors. We need people going home to Scandinavia and say, yes, I felt safe. I came here with my kids. I felt safe. And this part we have to work on, definitely. I hope you all understand. Thank you.
Yaklaşık 30 yıldan beri bu sektörde görev yapıyorum ve 30 yıldan beri de Finlandiyalılarla İskandinav pazarında çalışıyorum. Bize bu çalıştaya davet ettiklerinde sağ olsun başkanımız ve ekibi büyük bir bize onur ettiler. Bizim de fikirlerimizi dinlemek istediler. Ülke olarak maalesef maalesef Yunanistan kadar lobi yapamıyoruz. Yani ben özellikle hepimiz burada bayan misafirlerden özür diliyorum. Futbol ağırlıklı hepimiz mutlaka futbol seviyoruz, oynuyoruz veya işte takip ediyoruz. Ben istiyorum ki ülkemizde de artık turizm sektörü, Turizm Bakanlığı, Türkiye Futbol Federasyonu gibi bağımsız olmalı. Türkiye Turizm Federasyonu olmalı. Yani her şeyden uzak, siyasetten bağımsız o kurul hatta yani sürekli 12 ay 7/24 Türkiye'yi dışarıda temsil etmeli. Yurt dışında Fabio'nun dediği gibi yani yeteri kadar tanıtım yapamıyoruz. Tabii belediyemizin sınırlı, tabii ki hükümetimiz belli bir yere kadar şey yapıyor ama bizim mutlaka ve mutlaka Marmaris'le ilgili bir algı operasyonu yapmamız lazım.
Bu çalıştay bizim için çok çok önemliydi. Çünkü biz İskandinav pazarını yıllara sari olarak kaybettik. Şimdi geri kazanmak istiyoruz. Bizler bunun için ne yapabiliriz? Sizler bizden ne istersiniz? Hep birlikte bunu konuşmak için şimdi buradayız ve ben dostlarımıza baktığım zaman hep birlikte de bunu başarabileceğimizi düşünüyorum.
Bizim özelimizde başkanımızın başta belirttiği üzere bu pazar özelinde bir çeşitlilik yaratmak gerekirse Anadolu Jet olarak biz 2021 2020 Haziran ayında başladığımız yurt dışı uçuşlarımızda 2021'de Amman, Beyrut, Tel Aviv, Londra, Amsterdam, Odessa, Kiev bu hatlardan aslında Dalaman'a direkt seferlerimizi gerçekleştirdik. İskandinavya özelinde elbette başta söylediğim üzere çeşitlendirilecek herhangi bir pazarda biz yer almak arzusundayız. Elimizden geleni yaparız.
Burada sektör temsilcilerine de ifade ederseniz çok çok iyi olur ya da gelecek yıllarda var mı böyle bir planlama? Teşekkür ederim.
On the Scandinavian market, as several colleagues have already said, kind of safety is very important. Yeah, and usually, and we see it across our network also for Antalya and Izmir, the Scandinavian tourists are the first ones out and the last ones back. So it takes a lot of time basically for Whatever happened, yeah, for that to heal. Therefore, our recommendation and our approach actually in any market is kind of not to build too hectically, yeah, so not grow crazily big, but rather carefully step by step, because what you also want to avoid is a lot of airlines come in, add a lot of capacity, yeah, and then half of them cancels the flight and goes out again. Right? This is a big disturbance for the market. So it's rather building slowly and steadily. In the end, you will end up with a bigger base. Yeah?
Birden çok büyük bir kapasiteyle girmek yerine biz adım adım ama sağlam adımlarla geri atmamak üzere yola çıkmayı tercih ediyoruz. Bu sene, yani önümüzdeki sene Dalaman'da base ettiğimiz bir uçak var. Bu uçakla 20-25 sefer şu anda planlanmış durumda. Bunların arasında Kopenhagen'de var.
Dalaman ne zaman uçak bezecek? O müjdeli haberleri de bekliyoruz. Umarım 2022 başlangıç olur.
20 aşkın hat var.
Bitti mi planlama? 20 şehir kondu mu 2022?
20 tane sefer var, öyle söyleyeyim. Bunun 10 tanesi Almanya, 10 tanesi İngiltere ve diğer ülkeler. Bunlardan bir tanesi de Kopenhagen.
Biz 2022 yaz itibariyle Dalaman stratejimizi aslında ciddi oranda değiştiriyoruz. Buraya bir uçak base ediyoruz. Artı Almanya'daki, Hollanda'daki ve Belçika'daki base'lerimizden de Dalaman'a direkt seferler düzenlemeyi planlıyoruz. Bu uçuşlarımızın hepsi şu anda sistemde açıldı. Bizim de haftada şu anda gözüken 25 adet seferimiz var Dalaman kalkışlı. Bunların 5 tanesi İngiltere, 4 tanesi Almanya, bir tanesi Brüksel, bir tanesi Amsterdam. Bir diğeri de burada bulunma sebebimiz olan İskandinav pazarında Kopenhag. Kopenhag'dan da haftada 2 seferle Dalaman'a operasyonlar yapıyor olacağız.
Sorduk turiste, sen bizim ülkeye geldiğinde ne önemli senin için diye sorduk. Dedi ki güvenlik. Biz neler yapabiliriz? Biz bakın Antalya Valiliği ile 179 nolu bir numara hattını oluşturmuştuk. Hattın ucunda aradığınızda Almanca, İngilizce, İskandinav dilleri konuşan personeller koyduk. Ve çok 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 da başarılı oldu. Bu çok önemli. İkincisi, siz endişe etmeyin Marmaris için. Şöyle endişe etmeyin. Bu genel olarak, global olarak dünyada turizmde bir şekil değişikliği var. Eskisi gibi bir mass turizm, yani böyle kitle turizmi beklemeyin. Şimdi Marmaris için neler yapılabilir derse Sayın Başkanım, ben bunu daha önce Marmaris'te yaptık ve o zaman çok büyük başarı sağlamıştık. Tur operatörlerine nacizane fikrim şu yapılabilir.
O zaman biz kombinasyon tur dediğimiz 4 gün Rodos, 3 gün Marmaris yaptık. Hatta içine bir de Efes Meryem Ana ekledik. Çünkü Rodos'a gelen insanı buraya çekmek istedik. Çektikten sonra bir sene sonra bir gördük ki buranın repeater'ı oldu.
Hepinizin de belirttiği gibi öncelikle bölgemizde zamanında bu pazarda hakim konumdaydık. Yani bir hafızamız var. Bir pazarı, bir bölgeyi kazanmak ne kadar zor ise kaybetmek de o kadar kolay. Dolayısıyla az önce Fahri Bey'in de değindiği konuya temas edeyim. Bizim bölgemizde her ne kadar avantajlarımız varsa bazı dezavantajlarımız da var. Mesela otellerin, Marmaris'in bulunduğumuz coğrafi konumu, otellerin konumlandığı alan, metrekare, bahsettiğiniz Türkiye'deki diğer bölgelere göre daha sınırlı bulunmakta. Yani bizde bir otelde bir kaynak pazar yoğun bir şekildeyken onun göze çarpması, dikkat çekmesi daha yüksek oranda. Bu da otellerin sınırlı yapısal konumundan mütevellit. Öncelikle pazarı tanımamız gerekiyor, hatırlamamız, sahip olduğumuz hafızayı tazelememiz gerekiyor. Birçok otelci bu pazarı artık unuttu. Bu İskandinav milletinin, ülkelerinin beklentilerini, tatil motivasyonunu, tatile çıkarken ne aradıklarını otelciler olarak unutmuş vaziyetteyiz. Fakat şanslı olduğumuz bir konu var. Hedef koyduğumuz bu pazar, yabancı dil, ikinci dil olarak İngilizcenin çok yüksek oranda konuşulduğu, kimisinde %80, kimisinde %90'ın üzerinde konuşulduğu bir kesimden bahsediyoruz. Dolayısıyla dil bariyeriyle karşı karşıya değiliz. Dalaman Havalimanı'na inen her iki turistten biri tek bir ülkeye mensup olduğu vakit buradaki bir etkileşim, buradaki bir olumsuz hadisenin nelere mal olduğunu hepimiz gördük. Türkiye bu sene yabancı ziyaretçi sayısını %100 oranında artırırken biz neredeyse ne yazık ki geçen seneyle aynı orandayız. Tahminen 500 binlerde kapatacağız diye tahmin ediyorum. Diğer bütün bölgeler, Antalya, diğer bölgeler bunu iki katına yaklaştırmışken. Dolayısıyla burada öncelikle bir niyet, bir istek gösterdik. Biz bunun otelciler olarak, getob olarak takipçisi olacağız. Elimizden geldiğince sizlere, operatörlere, acentalara destek olacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Biz bu çalışmada, bu çalıştayda yer almaktan çok çok mutluyuz ve tekrar sizlere çok teşekkür ederim.
That short flight that is important for our clients. And for example, Families said, because now we have like night flight, so it's hard to come here with the kids. So if on the future, if we can choose, it's always better if we can have like better time, have that flight, then maybe we can have more like families and young people, because most of they check that timetable on flight, it's night flight, and then they maybe check some another destination.
En başından beri konuşulan işte marketing, nasıl burayı tekrar trendini geri getireceğiz. Çünkü benim Fince konuşmama sebep de yine bu 90'ların başında olan o trenddi. Ve biliyorum ki genel dünyaya bakış açımızda işte 7 ana renk var. Her sene bir tanesi moda. Eminim ki Marmaris'in trendi özellikle İskandinav pazarında mutlaka ama mutlaka geri gelecektir. Burada yatak kapasitesi çok önemli. Yatak kapasitesi deyince de İskandinav pazarında özellikle backbone, yani bel kemiği apartlardı. Yine all inclusive sistemle değişti. Bu daha çok işte turist profilinin burayı tercih etme sebeplerinin ana sebeplerinden biriydi.
So, Sophie from TUI. So I just want to round up what everyone has said, because everyone has said, that social media is really, really important for Scandinavian, and it is. So to make small steps, I think that's the right direction, because it's not going to come in a year. And I have seen on, there is so many social phenomena in Sweden, Norway, and so on. And I saw that Dubai, for example, they were inviting 10 of them, where they were showing the country, the hotels, the resort, and this was giving actually a really good, how can I say, an effect on the bookings to Dubai. So this is something that could be done as well in this area, just a small step in the right direction.
Aldığı ürünün, satın aldığı ürünü atıyorum X otelini satın aldı. O X oteline doğru kanalize oluyor. Destinasyona geldiğinde X yerine Y verdim mi adam bozuluyor. Film kopuyor orada. Yani buradaki otelci arkadaşların buna dikkat etmesi gerekiyor. Biz bir oteli sattık mı otel change mümkün olduğunca olmayacak.
Alanyalı yatırımcı Alanya'ya el birliğiyle sahip çıktı. Yani Marmaris'le Alanya'yı kıyasladığımızda öyle bakmak lazım. Alanya'nın bir kere tanıtıma ihtiyacı, Marmaris'in bir kere tanıtıma ihtiyacı var. Alanya'da Altav bir taraftan tanıtır, TÜRSAB bir taraftan tanıtır. Yani bu işi sadece merkezi hükümete, yani Ankara'ya ya da Antalya'ya ya da özelinde Alanya'ya bırakmamak lazım.
Marmarisli yatırımcılar olarak bizlerin de bu işin taşın altına elimizi koymamız lazım.
Öncelikle dışarıdan gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Ve böyle bir organizasyonun ben bir başlangıç olacağını düşünüyorum İskandinav pazarında. Çünkü Marmaris gerçek turizme neredeyse 80'li yıllarda Fin pazarıyla başladı. Daha sonra 90'lı yıllarda İskandinav pazarı olarak Danimarka, İsveç ve Norveç'te devam etti. Yani buraya İskandinav turist gelebiliyor. Neden gelemiyor? Onun nedenlerini araştırmakta fayda var. Tabii arkadaşların dediği gibi İskandinav pazarı çok hassas bir pazar. İskandinav turist çok hassas yapıya sahip bir turist. En ufak olumsuzlukta etkileniyorlar ve uçaklar iptal edilebiliyor.
Ben Marmaris olarak her platformda açık yüreklilikle şunu söylüyorum. Biz Marmaris olarak Türkiye'deki hiçbir destinasyonla rakip değiliz. Tam tersi birlikteyiz. Çünkü bakıldığında bu ülkeye gelen her misafir Alanya'da olabilir, Fethiye'de olabilir, Kemer'de olabilir, Kuşadası'nda olur, Bodrum'da olur, Çeşme, Didim'de olur. Fark etmiyor. Önemli olan bizim bu ülkeye daha çok sayıda, daha nitelikli, daha verimli misafiri getirilmesini sağlamak. Bizim rakibimiz daha yakın ölçek içerisinde başta İspanya ve Yunanistan. Marmaris gerçek anlamda dünyanın incisi olarak değerlendiriyorum ve bakıldığında bu masanın etrafında dünyanın etrafını gezmiş birçok arkadaşımız var. Sizler de muhakkak ki görmüşsünüzdür. Çok şanslı insanlarız ki böyle güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ve böyle bir güzel coğrafyada turizm yapmaya çalışıyoruz. Marmaris tamamen bir turizm kenti. Ve dediğim gibi coğrafi özelliklerimizden de kaynaklı bu konuda oldukça şanslıyız. İvme daha da iyi gidiyor. Bir Antalya modeli turizmden ziyade Marmaris modeli bir turizm yaratma hedefindeyiz. Bu çalıştayın, bu çalışmanın bugünkü küçük bir adım olduğunu değerlendirebiliriz ama önümüzdeki sürece dair oldukça umutlarımız yükselmiş durumda ve el birliği içerisinde biz gerek Marmaris, daha doğrusu Dalaman destinasyonunun gerekse ülke turizmine çok büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum.